Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan beri istediğiniz misafir klan savaşları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. TrClans klanındayız. Yine adresimiz rakibin 23 serisini toz duman ettiler arkadaşlar. Buralara rakibin önceki serisi ve şimdiki halinde montajda eklerim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Efsane üçlükler var. Daha fazla misafir klan savaşları gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Köy binası 9 çeşitli üçlüklerimiz var abi diyorsanız da yine adresiniz bu videonun altına yorum atmak olsun arkadaşlar. Dediğim gibi 2 saniye like atarsanız da sevinirim. İyi seyirler. Rakip İran Warriors klan arkadaşlar. Kıran kırana bir mücadele sonucunda 91'e 90 TrClans üstün gelmiş ve şu anda hemen şöyle haritayı görüntüle diyorum. Birinci köyden başlıyorum arkadaşlar. Apo'nun atmış olduğu bir üçlük. Kraliçe yürüyüşü binici kombinasyonu. Hemen köşe noktadan kraliçesini yürütmeye başladı. Sağ taraf hemen kralını gönderdi. Sağ tarafı kralla seri bir şekilde temizliyor. Şu anda orada bir de dev bomba patladı. Şimdi kral sağ tarafı iyice temizledi. Ardından kraliçe bombacı Mülayim Kulesi'nde alıyor. Şimdi inşaatçı kulübesi sayesinde kraliçe sola doğru geldi. Kral da bayağı bir yol açtı ona. Sola gitmesi için en köşeden bir okçu. Hemen kraliçeye bir öfke büyüsü takviyesi. Önden iki tane dev gönderdi. Pekka'sını gönderdi. Peş sıra kraliçenin önünden doğru tokmağını da yolcu etti. Pekka dışarıya doğru temizliyor. Tokmak hemen kraliçeye güzel bir noktadan yol açtı. Çoklu Cehennem Kulesi'ne hemen bir buz büyüsü gönderdi. Bakalım kraliçe yürüyüşüne devam ederken şifacıları korumak için bir buz büyüsü takviyesi daha gönderdi o noktada. Ama artık çok fazla dayanamayacak. Hemen bir şifa büyüsü takviyesi gönderdi orada şifacılara, mecbur kaldı. Şimdi menzilinden çıktılar. Cehennem Kulesi'nin hemen ardından bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi orada. Rakip klan kalesinden bebe ejder buz golemi çıktı. Etrafı okçularla bayağı bir açtı gördüğünüz gibi. Buz golemi kraliçeyi biraz kitledi. Kraliçe şimdi rakip klan kalesi de temizlendi. Ardından bir öfke büyüsü takviyesi daha. Taktik avcıyı indirmeden rakip kraliçe indirdi. Tekrardan döndü. Taktik avcı da indirildi. Şimdi sağdan aşağı taraftan doğru biniciler savaşa dahil edildi. Kraliçe belediye binasını indirdi. Seri bir şekilde büyük koruyucunun önderliğinde biniciler ilerlemeye devam ediyor.
Büyük korucunun desteğiyle diyelim. Bakalım hemen bir şifa büyüsü. Son şifa büyüsünü binicilere harcadıktan sonra büyük korucunun gücünü de kullandı. Son birkaç savunma birim kaldı. Dışarıda bir top var. Okçu kuleleri var. Rakip kral hala ayakta. Ama temizlik için hala 2-3 tane asker bekliyor. 4 tane goblini var. Biniciler şimdi son savunmalara doğru ilerlerken kraliçe rakip kral alıyor. Gücünü kullandı. Rakip kral da indirildi. Son büyücü kulesi. Dışarıda 2 tane top ve en sonda bir okçu kulesi var. Kraliçe önce duvara vurayım dedi. Ardından vazgeçti. Okçu kulesine yöneldi. Bakalım büyücüler de en arkadaki iksir toplayıcıyı da indirdi. Etraf temizliği için asker bırakmanızın faydalarını görmüş oldunuz arkadaşlar bu saldırıda. Efsane bir üçlük. Apo'yu tebrik ediyorum. Hemen bir sonraki üçlük tekrarına geçiş yapıyorum. İkinci köyden devam ediyoruz arkadaşlar saldırılara. Enes abinin atmış olduğu üçlükten hemen seri bir şekilde tekrarına geçiş yapıyorum. Kraliçe yürüyüşü. Birinci kombinasyonu yine Pekka göremiyoruz orada bu sefer. Hemen kraliçesini yürütmeye başladı. Şifacıları şu anda göndermiyor. Gördüğünüz gibi hava savunması sıkıntı çıkartacak. Şimdi kraliçesine şifacıların takviyesini gönderdi. Ardından bir tane balonla güdümlü avı gönderdi. Orada bir tane güdümlü bulmayı başardı. Dışarıdan kralla birlikte temizliği yapmak için seri bir şekilde kralı savunmalara kilitledi. Ardından bombacı mülayimlerle duvar açmaya çalışıyor. Son bombacı mülayimler şimdi duvarı açmayı başardı. Kralın da gücünü kullanarak kraliçenin dışarıya doğru gelmesini engelledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane daha balon gönderdi bakalım güdümlü için. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi, ardından öfke büyüsünün içinden geçen bombacı mülayimler iç noktayı da duvarı da açmayı başardılar. Çünkü bayağı bir uzak noktada hiç birim yok. Direkt o noktaya doğru ilerledi. Bombacı mülayimler rakip klan kalesinden iki tane buz golemi çıktı. Şu anda birisi kraliçeyi kitledi. Hemen donar donmaz ikincisini de indiriyor. Kral bayağı bir temizlik yaptı yalnız. Ardından büyücü de bayağı bir yardımcı oldu. Kraliçe nihayet taktik avcı uçağına ulaşabildi. Bakalım püskürtücüye gelir gelmez hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi kraliçeye. Çoklu cehennem kulesinin ikisi de kraliçeye kilitlenmişken sağ taraftan biniciler yardıma gönderildi. Hemen o noktada bir buz büyüsü takviyesi gönderdi rakip kraliçeyi ve büyücü kulesini dondurdu. Ardından çoklu cehennem kulesine de bir buz büyüsü girişte hemen binicilere bir şifa büyüsü desteği gönderdi. Kraliçe duvar açıp binaya ulaşmaya çalışıyor şu anda.
En üst köşeden tokmağını da gönderdi. Orada yaylı tuzakta birkaç tane binici fırladı. Kraliçe nihayet duvarı şimdi açtı. Biniciler şifa büyüsünden çıktılar. Bakalım orada drift atıyor biniciler. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha geldi o noktada. Binicilere büyük korucunun gücüyle mükemmel bir şekilde kurtarıldılar. Bayağı bir canları gitti orada dev bomba. Bayağı bir biniciyi paket etti. Kraliçenin gücü de kullanılarak belediye binası da indirildi. Son savunma, hava savunması da indirildikten sonra mükemmel bir şekilde buradan çıkmış. Enes abinin ellerine kollarına sağlık diyoruz. Geri kalan işlem temizlik. Bir tane okçu, bir tane de madenci ayırmış temizlik işlemi için. Son olarak kraliçenin yatağı da alındıktan sonra buradan da güzel bir üçlük çıkmış. Hemen bir sonraki saldırı tekrarına geçiş yapıyorum. 10.
Yapıyorum.
köyden devam ediyorum arkadaşlar. Burak'ın atmış olduğu üçlük. Tazı balon kombinasyonu. Bakalım kraliçe yürüyüşüyle birlikte. Şimdi kraliçesini gönderdi. Peşinden 4 tane şifacısını da sıraladı. Hava savunmasını indiriyor direkt. İndirecek direkt. Bakalım. Şöyle girişi 2x yapalım. Çift top. Şöyle normal hıza aldım şimdi. Hemen tokmağını gönderdi o noktadan. Taktik avcıya doğru yönlendirecek. Kralı da dışarıdan doğru gönderdi. Kraliçenin kaymasını engelleyecek. Hemen bir tane de güdümlü av için balon gönderdi. Bakalım tokmak açıyor. Kraliçe temizliyor. Şimdi rakip kraliçe ve taktik avcı uçağına doğru ilerledi. Ardından rakip klan kalesinden de iki tane ejder çıktı arkadaşlar. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Orada iki tane buz golemi çıktı kalesinden. Bakalım rakip klan kalesindeki ejderleri de temizledi. Rakip kraliçeyi de temizledi. Dışarıyı da kral mükemmel bir şekilde yol açtı. Buz golemi kilitliyor. Kraliçe temizliyor. Dış noktadan da kral bayağı bir temizlik yaptı. Şimdi rakip kralla vs atıyor. Kralın gücü de kullanıldı. Rakip kral indirebilecek mi? Rakip kralı da indirmeyi başardı. Yavaştan tazı balonların zamanı geldi. Hemen kraliçeye bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi. Orada püskürtücüyü de indirdi arkadaşlar. Bakalım. Şimdi duvara kilitlendi kraliçe. Binayı da indirecek.
Ardından tazı balonlar yavaştan savaş meydanına doğru gönderilecek. Orada iskeletler bayağı bir oyaladı kraliçeyi. Kraliçenin gücü kullanıldı. Belediye binası indirilmeye yakın tazı balonlarını gönderdi. Orada tazıya bir güdümlü patladı. Tazı önden gidiyor. Balonlar ikişerli üçerli gönderdi. Üst taraftan da tazı önde, balonlar arkada. Büyük koruyucu da peşlerine saldı. Orada sıralı 3 tane Cehennem Kulesi var. 3'te çoklu da hemen bir buz büyüsü Cehennem Kulesi ve Büyücü Kulesi'ni donduracak şekilde geldi. Son iki hava savunma. Büyük koruyucunun gücü de kullanıldı. Hemen orada bir buz büyüsü takviyesi daha. Son öfke büyüsünü balonlara gönderdi. Önce Büyücü Kulesi. Son balonlar dışarıdan Tesla'lara doğru yapıştırıldı. Son hava savunması indirildi. Ardından Cehennem Kulesi'ni indirmeyi başardı. Geri kalan işlem temizlik. Son bir havan topu kaldı. Balonları onu da indirdikten sonra temizlik işlemine yardıma geçtiler. Buranın ellerine kollarına sağlık diyorum. Bir sonraki üçlük tekrarına geçiş yapıyorum. 23'e relax hesabıyla atılan üçlüye seri bir şekilde tekrarına geçiyorum. Kraliçe yürüyüşü, madenci Pekka kombinasyonu. Hemen yürüyüşü 2x yapalım, etraf temizliğini. Koridoru şu anda Pekka'larla açtı. Kraliçesini yürütmeye başladı. Ardından Tokman'ı da gönderdi. Şöyle normal hızını aldım. Güzel bir koridor açtıktan sonra kraliçeyi direkt içeriye doğru ilerletti. Tokmak daha taktik avcıya kadar güzel bir yol açtı. Buz golemi orada sadece rakip klan kalesinden çıkan askerleri kitleyebildi. Şimdi Valkyrie'ler, pardon, rakip klan kalesinden çıkmış. Buz golemi Valkyrie'ler kitlemiş. Yanlış gördüm. Şimdi Valkyrie'ler taktik avcı uçağını indirdikten sonra duvar açmaya çalıştılar ama Okçu Kulesi ve Büyücü Kulesi tertemiz etti orayı. Orada rakip kraliçeye bir buz büyüsü X ile birlikte güzel bir şekilde dondurulduktan sonra aşağı taraftan rakip kraliçe alınır alınmaz madenciler gönderildi. Peşlerine büyük koruyucu takıldı. Kral da en dıştan madenciler içeriye doğru ilerlesin diye dışarıyı temizlemesi için gönderildi. Tek Cehennem Kulesi şimdi kraliçeyi yakaladı. Hemen mükemmel bir zamanlamayla bir buz büyüsü takviyesi hem belediye binasına hem de Cehennem Kulesi'ne gönderildi. Kraliçe de kurtarıldı. Bakalım bina indirilmeye yakın. Büyük koruyucunun gücünü kullandı. Madenciler güzel bir şekilde bombasından kurtuldu arkadaşlar. Son iki şifa büyüsü var hala. Bakalım kral da bayağı bir dışarıyı temizlemeyi başardı. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Bir şifa büyüsü desteği hemen madencilere. Son savunma birimlerine doğru ilerliyorlar seri bir şekilde kraliçenin desteğiyle birlikte.
Kraliçenin okçuları da temizliğe yardım ediyorlar. Şöyle 2x yapalım. Son Cehennem Kulesi, Büyücü Kulesi, Havan Topu en dışta Okçu Kulesi var. Büyük koruyucu da sol taraftaki kare duvarların içinde. Seri bir şekilde onlar da alındıktan sonra buradan da güzel bir üçlük çıkmış. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Bir sonraki saldırı tekrarına vakit kaybetmeden geçiş yapıyorum. 29. köye doktorun atmış olduğu bir üçlük var. Akif'in atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü, binici Pekka kombinasyonu. 2 Pekka var. Kraliçesini yürütmeye başladı en üst köşeden. Bakalım. Şöyle 2x yapıyorum. En köşeden büyücü ve binicilerle kraliçeye güzel bir yol açtılar. Şöyle hızını 1'e aldım. Kraliçe seri bir şekilde yürüyüşüne devam ediyor arkadaşlar. Bakalım, iki tane pek hala bekletiliyor. Biraz daha yürütülecek kraliçe. Şimdi tokmağını gönderdi peşinden. Pekka'nın bir tanesini takviye olarak gönderdi. Pekka dışarıyı temizleyecek. Tokmak güzel bir şekilde kraliçeye bir yol açtı orada. Hemen Cehennem Kulesi'ni seri bir şekilde indirmek için öfke büyüsü gönderildi. Rakip klan kalesinden buz golemi ve bebek ejder çıktı. Hemen oraya bir buz büyüsü takviyesi. Ardından bir zehir büyüsü takviyesi. Rakip kraliçe de indirildi. Rakip klan kalesi de indirildi. O noktada en dıştan kral gönderildi üstten. Biniciler de direkt taktik avcı uçağının olduğu karaya doğru yönlendirildi. Kral dışarıyı temizliyor. Pekka sağ taraftan dışarıyı temizleyerek ilerliyor. Biniciler hemen bir şifa büyüsü desteği geldi. Ardından orada şifacılar da binicileri takviye ediyor. Güçlerini tazeliyorlar. Bakalım kralın gücü de kullanıldı. Dışarısı tertemiz edildi. Bakalım kraliçe belediye binasına doğru ilerliyor. En yukarıdan balonlar gönderildi. Son balonları gönderdi fakat büyücü kulesini alamadı. Son buz büyüsünü belediye binasına gönderdi. Son şifa büyüsünü de belediye binasını binicilere takviye olarak gönderdi. Ardından büyük koruyucunun gücünde mükemmel bir zamanlamayla binicileri kurtardı bombasından. Kraliçe gücü hala duruyor. Biniciler şu anda drift atıyor. Bakalım kurtulabilecekler mi? Kraliçe orada savunma temizlemeye devam ediyor. Bir sıra savunma kaldı şu anda. Biniciler seri bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Şifacıların bir kısmı binicilere döndü. Bir kısmı kraliçeyi temizliyor. Biniciler bütün savunmaları aldıktan sonra temizliğe yardıma dönüyorlardı. Buradan da güzel bir üçlük çıkmış. Akif'in ellerine kollarına sağlık diyorum. Son bir üçlük var. Onu da izleteceğim arkadaşlar. Son olarak 39. köye Fatih'in atmış olduğu bir üçlük var.
Hemen seri bir şekilde tekrardan geçiş yapıyorum. Kraliçe yürüyüşü madenci kombinasyonu taş balonu ile birlikte kombin edilmiş. Şöyle 2x yapıyorum girişi yine. Biraz hızlandıralım. Ve ejder takviyesi. Kraliçe direkt yukarıya doğru yönlendirildi şu anda. Hemen bir de dev takviyesi, kraliçe aşağıya doğru döndü şu anda. Bakalım. Laboratuvarda indiriyor bir fabrikasını. Kraliçe hemen bir atlama büyüsü göndererek taktik avcı uçağına doğru yönlendirdi. Rakip kraliçe ve cehennem kulesini donduracak şekilde buz büyüsünü gönderdi. Önce cehennem kulesini ardından rakip kraliçeyi indirdi. Rakip klan kalesinden de bebe ejder ve buz golemi geliyor. Hemen oraya da bir zehir büyüsü takviyesi gönderdi. Öfke büyüsünün etkisi geçer geçmez bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi o noktada. Yavaştan madencileri gönderiyor. Hava savunmasına direkt madencileri gönderdi. Şifacılara bir sıkıntı çıkartmasınlar diye mükemmel bir şekilde hava savunması da indirildi. Bakalım kraliçe taktik avcıyı almadan madenciler gönderildi savaşa. Kral dışarıyı temizliyor. Yine madenciler direkt savunmalara doğru ilerletiliyor. Kraliçe şimdi taktik avcı uçağına doğru kilitlendi. Bakalım taş balon da hala duruyor. Güzel bir şekilde madenciler geliyor. Kraliçe merkez noktadan temizliğine devam ediyor. Madenciler hemen bir şifa büyüsü desteği. Kralın da gücü kullanıldı. Madenciler dışarıya doğru dönmesin diye en köşe noktadan çaprazdan taş balonu da savaşa dahil edildi. Son öfke büyüsü kraliçeye gönderildi. Seri bir şekilde kraliçe hava savunmasını indirdi. İlk sayını da indirdi. Ardından döndü. Bakalım belediye binasına. Şimdi belediye binasına kilitlendi. Büyük koruyucunun gücüyle de madenciler o noktada kurtarıldı. Kraliçenin gücü şimdi kullanıldı. Önce belediye binası, ardından rakip kralı da kraliçe şimdi indirdi. Son savunmalar 4 tane 5 tane Tesla sıralı. Taş balondan çıkan balonlar da onları indiriyor. Bebe ejder şu anda etraf temizliği için gönderildi. 2 tane dal kavuk, 4 tane de okçu temizlik için ayrılmıştı. Fatih'in ellerine kollarına sağlık diyelim. Mükemmel bir üçlükte buradan izlemiş olduk. Şöyle 4x yaptım, bitirdim. TR Clans'a başarılar dileyelim arkadaşlar. Yolları açık olsun. Misafir klan savaşlarına devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.